Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kılma Birader oynayacağız.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ee, dibine geçelim.
Oh.
Şimdi açıyorum.
Aç, ben ben maviyim. Ya tekli tekli oynayayım.
Evet.
Maviyim ben.
Emre sen şeyini seç.
Ben maviyim. Zarımı seçeceğim.
Bekle.
Zay. Zay seçeceğim.
Şöyle.
beş beş bir.
Bu yirmi lira arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada
Kırtasiyelerde satılıyor. Ben de alacağım. Ben maviyim.
küçükleri de var.
Ben maviyim.
Biraz geride oynayalım, arkadaşlarımız da görsün. Ben sarıyım.
Ben maviyim.
Emre hepsini niye döküyorsun? Burada oynanılışı yazıyor.
Ben mavi.
Bunu koyuyorum.
Ben bunu aldım. Sen de onu al.
Burada da paketi var. O yüzden bunları paketi, kırmızıyı pakete koyacağız. Çünkü kırmızıları,
Diğer diğer yeşili de koy, kırmızıyı. Ben kim meyvelerdedir?
yeşilleri. Evet şimdi koymaya çalışıyorum.
Ben de seninkilerini yapayım.
Tamam, hızlı olacağız. Tamam. Evet arkadaşlar. Kaç tur oynayacağımızı bilmiyoruz ama ilk önce taş kağıt makasla başlayalım istersen.
Tamam.
Taş.
Taş, kağıt.
Zarım nerede? Ha benim de.
Senin burada. Bir, iki, üç.
Evet, hayır, taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Dan ama
Ben kazandım. Atım ama şans bu. iki bir altı.
o bir.
Bekle Emre, daha atacağım sayılmıyor.
Bir.
altı. Bekleyin arkadaşlar. bir
Üç.
üç üç bir iki üç.
Altı.
Emre bir altı geliyor. üç dört bir iki üç
Üç. Dört.
bir.
Altı.
Ya Emre de altı çıktı.
Dört.
iki
Üç.
üç altı altı beş bir iki üç.
Tamam. Tamam mı?
Efendim. Arkadaşlar annem annem bizi çağırıyor, hemen durduralım Emre. Biz birazcık daha oynayıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, birisini soktuk.
Evet geldik. Evet arkadaşlar birincisini soktuk, Emre de şu an.
Üç.
Bir. Tamam. Hadi. <laughs>
Dört.
Dört. Arkadan birazcık ailelerimizin sesi geliyor.
Aynen.
Bir.
Bir.
Altı. Bekle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Üç.
İki.
<laughs> Ama hile.
<laughs> O ay ya.
<laughs> Üç.
İki. Emre ne yapıyorsun?
<laughs> Adamın öldü.
Nerede ben? Benim?
Be.
Bendeydi be. Ya bende.
<laughs>
<laughs> Konuşamadım. Beş. Dört. Bir, iki, üç, dört, beş. Sen, sen de. Emre doğru düzgün at artık.
Dört.
İki at.
Dört.
Dört.
Dört. Bir de bir dört çıkıyor. Bu nedir ya?
İki.
İki.
Oo arkadaşlar dört, dört, iki, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. At Emre sen de bakalım sana da mı beş?
İki. Dur bekle. İki çıkmıştı. Atamadım.
Ark altı.
Tı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üç çıksın. Üç çıksın. Üç çıksın. Bir.
İki.
Beş.
Beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar ikincilerimiz, yani benim ikincimi bekle. Arkadaşlar ben ikincimi durdurduk. İkinci, şu an ikinciye bir, iki, üç, dört, beş, altı kaldı. Eğer altı çıkarsa videoyu durduracağız ve bir, bir tur daha yapacağız. Şimdi bana kaç çıkmasını bekliyorum. Emre benden. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman ilk, e, üçüncü turu yapıp birinci turu bitirip geliyoruz. Evet arkadaşlar şu anda durumlar aynı.
Evet.
üç, üç.
Elisa at at çabuk çabuk çabuk.
Bekle şimdi bende.
Size arkadaşlarımız bekliyor değil mi?
beş, bir, iki, üç, dört, beş. Bende. Benim. altı bekle bekle bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç, bir, iki, üç.
İki.
Ama sen heh, öyle yapacaksın. Dur, dur. üç müydü benimki de?
Altı.
üç, bir, iki, üç.
Altı altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ama Elisa kazan. Ya dur ya ben atacağım.
Ay tamam.
<laughs> Benim oyuncular hepsi mal oldu.
dört, bir, iki, üç, dört.
Dur dur.
At.
Belki mebelerdedir.
bir. At.
Altı.
Ya yeter.
İki.
Bekle bekle bekle. altı bekle. Hayır sayılmıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar çok az kaldı. Be bekle Emre atmıyorsun. beş, bir, iki, üç, dört, beş. Ben
Aa, geliyor. Dört.
dört. Ben kazandım kesin. dört, bir, iki, üç, dört.
Geliyor. Altı.
Off.
Dur ya.
bir.
Ya hayır. Hile.
Tamam.
Aa, beş.
bir. Son bir tane bir gel. Emre ne ara oraya geldi? Ya arkadaşlar şu an ikimiz de aynı. Emre şey yapalım. dört dört falan oluyor ya.
Hayır.
Tamam. O zaman öyle yapmayalım. altı bekle ben yeniden atıyorum sayılmıyor.
Ya beş çıkmış.
Bismillah. altı bekle. İki kere altı çıktı. İki hayır.
Anne.
dört çıktı. dört.
Hep bir çıktı.
At. Hayır bekle. Bir çıksın. Başka isim.
Altı.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
İki.
Üç.
Bir olsun artık.
Ben seni
Ben hayır sayılmıyor. Altı bekle sayılmıyor sayılmıyor. Sayılmıyor. Ya beş.
İki.
İki.
Bir.
Bir, bir, bekle hayır sayılmıyor. Üç.
Üç.
Dört.
Altı.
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 İki. Bir bir çıkmadı anasını satayım. Bekle ben de sayılmıyor. Üç.
Bir. Kazandım, kazandım. Evet arkadaşlar, e, kazanan ben oldum. E, bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ama sanmadı sayılmıyor. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.